Sevgili öğrencilerim, İndeks Akademi stüdyolarında ondalıklı sayıların ikinci videosundayız. Ondalıklı sayıların ikinci videosunda ne yapacağız? Hocam Ö S Y M'nin bütün soru tiplerini çözmek için çaba gösteriyoruz. Ö S Y M benzeri, Ö S Y M benzeri dikkat çıkabilir. Tahta tamamen görünüyor değil mi Etrabi Hanım? Evet, burada zaten şekil A'da şablon belirtilmiştir. Öyle arkadaşlar, şunu da soralım, bunu da soralım, onu da yapalım, bunun tipi, bunun çirkinliği, öyle bir şeyle uğraşmıyoruz. Ne yapıyoruz biliyor musun? Diyoruz ki Ö S Y M'nin çerçevesinden çıkma ama müfredata uygun bir şekilde arkadaşlarımızın vaktini de çalma. Onu söylüyoruz ve sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Şimdi beşinci sorudayız. Rasyonel sayı sorusuyla ondalıklı sayı sorusu biraz iç içe girmiş. Rasyonel sayılarda nasıl ki paydaları eşitliyorsak biz burada da paydaları eşitleyeceğiz. Bunu kimle arkadaşlar? Bunu dört ile genişlettik. Bunu kimle arkadaşlar? Bunu da beş ile genişlettik. Peki genişletince ne oldu? Şöyle oldu arkadaşlar. Ortak paydada yazabiliyoruz. dört kere beş, beş kere dört, ortak paydamız yirmi. dört ile sıfır dördü çarpınca şöyle düşünebilirsin. dört kere dört on altı, e bir virgül vardı, o zaman burası bir virgül altı artı beş ile sıfır beşi çarpınca beş kere beş yirmi beş. Hocam ortada bir virgül var, burası da kimdir? iki virgül beş çarpı on bölü kırk bir. Efendim sadeleşecek şeyler o kadar beni heyecanlandırıyor ki, nasıl mesela? Bu on ile yirmi sadeleştiğinde iki kalır. onu ona böldün bir, yirmiyi ona böldün iki. bir virgül altı ile iki virgül beşi topluyorum. Direkt de toplayabilirsin. Efendim istersen alışana kadar böyle de toplayabilirsin. Bak kaç etti? dört virgül bir etti. Burası kaçmış? Şu mavi kutunun içi de dört virgül birmiş. dört virgül bir. A burası da dört virgül bir. O halde ne oldu arkadaşlar? Sanki ne geliyor? Şık şık. Bunlar birbirini götürdü. Üstte sadece bir kaldı. Altta da iki kaldı. Cevabımız bir bölü iki oldu. İşte Ö S Y M benzeri güzel bir soruyla görevimizi tamamladık. Şimdi altıncı sorudayız. Yine Ö S Y M'nin sınavlarda kullandığı bir ifade. Şuraya küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bak burada küçük bir hatırlatma olsun istiyorum. Hocam A kare dediğin sayı A ile A'nın çarpımı. Yani siz sıfır virgül ikinin karesini aldığınızda ne yapacaksınız? Hemen size söyleyeyim. Bu iki bölü ondur. iki bölü ondur. Karesini aldığınız zaman da arkadaşlar ne yapar? dört bölü on olur. ikinin karesi dört eder. onun karesi yüz eder. Yani iki bölü onun karesi dört bölü yüzdür. Diğerine bakalım, sıfır virgül birin karesini alıyorsun. Hocam bak bu bir bölü ondur. Bunun karesini alırsam bu kim yapar arkadaşlar? bir bölü yüz yapar.
Alt tarafa geldin, sıfır virgül altının karesini alıyorsun. Bu altı bölü ondur. altı bölü onun karesini alınca altının karesi otuz altı, onun karesi de yüz, altı bölü yüz etti. Bak başka kim var? sıfır virgül üç var. Bunun karesini alıyorsun. Bu kimdir? üç bölü ondur. Karesini alınca da ne olur arkadaşlar? üçün karesi dokuz, dokuz bölü yüz. Hocam siz soruyu çözdünüz. E ne var ne olmuş zaten işimiz o soruyu çözmek. Hemen geldik buraya sekiz bölü dokuz artı sıfır virgül ikinin karesi. Normalde şöyle düşün. iki bölü on ya, karesini alınca ne oluyor dedik? dört bölü yüz oldu. bir bölü yüz oldu. altı bölü yüz oldu. Efendim dokuz bölü yüz oldu. Doğru mu yazdım? Doğru yazmadım arkadaşlar. otuz altı bölü dokuz. Öyle işlem hatası yapınca demoralize olan bir kitle var. Onları uyaralım. Sevgili arkadaşlar, soru çözerken ben işlem hatası yaptığımda sen rahatsız olmuyorsun. Ama kendin işlem hatası yaptığında moralin bozuluyor. Diyorsun ki ben yapamıyorum, sürekli hata. Hayır arkadaşım. Zihnini boşaltman lazım. Sadece soruya odaklanman lazım. Çok soru çözerek de işlem hatasını azaltman lazım. Ve konular arasında kolay zor demeden, konu seçmeden ilerleyerek de işlem hatası riskini ne yapabilirsin? Azaltabilirsin. Buraya geldik, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ne söyleyeceğiz. sekiz bölü dokuz aynen kalsın. Tamam hocam kalsın. dört ile biri topladık, beş bölü yüz etti. otuz altı ile dokuzu topladık, kırk beş bölü yüz etti. Bakın size bir şey göstereceğim. Artık rasyonel sayıları bildiğin için şu yüzler birbirini götürdü. Ne kaldı? beş bölü kırk beş. beşi beşe böldün bir, kırk beşi beşe böldün dokuz. Yani sekiz bölü dokuz artı bir bölü dokuz. Bu da kimdir? sekiz artı birden dokuz bölü dokuzdur. Onun da cevabı kocaman birdir. Okey, anlaştık. Şimdi geldik yedinci sorudayız. Burada da Metin Hoca diyor ki ÖSYM'yi ben çok iyi tanıyorum diyor. Soru sorarken soruların rakamlarını ve şablonlarını değiştirip aynı soruyu sana döne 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 soruyor. O halde yedinci sorudayız. Karelerini almayı biliyoruz. sıfır virgül üçün karesi sıfır virgül sıfır dokuzdur. sıfır virgül altının karesi de sıfır virgül otuz altıdır değerli arkadaşlar. İsterseniz şöyle de yazabilirsiniz. Yani bu da bir seçenektir. bir bölü, tamam mı? sıfır virgül bir dediğim bir bölü on, sıfır virgül üçün karesi dediğinde dokuz bölü yüz. Eksi iki bölü on, burası da otuz altı bölü yüzdür karesini alınca. Az önce gösterdik yani. sıfır virgül üçün karesini almayı da gösterdik. Çünkü bu üç bölü on karesi dokuz bölü yüz demek. Ama bu uzun yöntem arkadaşlar. Ben bunu çok kullanmanızı istemiyorum. Niye? Gül gibi yöntem var. Bak buradan isterseniz şöyle bir aşağı indirelim.
Ya bu çok uzun. Tekrar onun paydası, bunun paydası yapabiliriz. Sıkıntı yok. Ama şuradan güzel güzel gidebiliriz. Nasıl? bir bölü sıfır virgül bir bölü sıfır virgül sıfır dokuz eksi sıfır virgül iki bölü sıfır virgül otuz altı. Şimdi dedik ki virgülden sonra kaç rakam var? Bir tane var. Virgülden sonra payda da iki tane var. Az olana bir sıfır ekledik. Az olana bir sıfır ekledik çünkü burada da bir tane vardı. Altta da iki tane vardı eşitlemek için. Baştaki sıfırlar birbirini götürdü. Virgüller götürdü. on bölü dokuz eksi yirmi bölü otuz altıyı da sadeleştiriyorum. dörde böldüm beş, dörde böldüm dokuz. beş bölü dokuz. E bu ne olur hocam? on eksi beş bölü dokuz olur. O da beş bölü dokuz eder. He, soru neye dönüştü? bir bölü beş bölü dokuz oldu. bir aynen kalırken beş bölü dokuz ters çevrilip çarpılırsa dokuz bölü beş olur. Ya da rasyonel sayılarda dedik ki biri bir sayıya bölmek, o sayıyı ters çevirmek. Cevabımız dokuz bölü beş. Peki buradan çözseydik yanlış mı olacaktı? Yok, uzun olacaktı. Ben sana söyleyeyim bak. Ne diyecektim? bir bölü bir bölü on aynen kalır. Burası yüz bölü dokuz olurdu. Eksi iki bölü on aynen kalır. Burası yüz bölü otuz altı olur. Şuna ikinci yol diyebilirim. Efendim buradan bir sıfır bir sıfır gitti. Buradan bir sıfır bir sıfır gitti. Efendim biz ikiye böldük. Burası on sekiz. ikiye böldük. beş bölü dokuz. Ne oldu hocam? on bölü dokuz eksi beş bölü dokuz. Efendim kaç çıktı? on eksi beşten bir bölü beş bölü dokuz çıkar. Ters çevirirsen dokuz bölü beş olur. Özetle ez cümle şunu söylemek istiyorum. Metin abi şu kamerayı alabilir misin benim? Arkadaşlar farklı yollara açık olun. Yani hep alıştığınız yöntemlerle çözmeyin de hocanın, hocanın yöntemiyle çözün. Yani şunu istiyorum senden. Sen bir yöntemle alışmışsın. Ben bu soruları böyle çözeyim. İnatlaşma, zıtlaşma. Burada senin için güzellik teşkil eden bir şey varsa onu da dikkate alıp öğrenmek zorundasınız. Sadece bir yolla bütün soruları çözemezsiniz. Her soruda sizi sonuca kolay kolay, rahat rahat götürmez. Anlaştık. Tahtamızı siliyoruz ve ne yapacağız? Konumuza devam edeceğiz. Evet, ondalıklı sayılarla ilgili nitelikli sorularımız var. Biraz da onlarla ilgilenelim. Bazı bilgiler burada bize lazım olabilir. Soru içinde o bilgileri de sizinle ne yapacağım arkadaşlar? Paylaşacağım. Şimdi sıfır virgül iki artı sıfır virgül sıfır iki artı sıfır virgül sıfır sıfır iki. Yani şunu diyor bana, ben buranın sıfır virgül iki yüz yirmi iki olduğunu biliyorum ama size ispat edemiyorum. Hatta bir tane daha iki atacağız. sıfır virgül iki yüz yirmi iki, evet. Şimdi mesela sıfır virgül iki, sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül sıfır iki bunları toplarsanız ne olur? sıfır iki yüz yirmi iki olur.
altı çarpı sıfır iki yüz yirmi iki bölü sıfır virgül dört yüz kırk dört çarpı on üzeri eksi üç. Korkma o on üzeri eksi üçten, şimdi sana anlatacağım. Bak arkadaşım, sıfır virgül iki yüz yirmi iki sıfır virgül dört yüz kırk dördün yarısıdır. Yani biri diğerinin iki katı. Bölünce burası bir, burası iki. altıyı ikiye böldün üç. Alt tarafta da ne kaldı? on üzeri eksi üç. Efendim?
Çarpıyor musun, bölüyor musun altıyı?
altıyı ikiye böldüm, üç kaldı. Şimdi burada size bir not yazayım. Tamam mı? Burayı da iyi dinleyin. Bak not yazayım. Üslü sayılarda bize lazım olacak ama burada da bahsedelim. on üzeri eksi bir demek bir bölü on demek. Aslında ben bunu anlattım size. on üzeri eksi iki demek bir bölü yüz demek. on üzeri eksi üç demek bu da bir bölü bin demek. İşte ondalıklı sayılar esprisi. O zaman burada on üzeri eksi üç gördüğün üç bölü kim? bir bölü bin etti. Yani üstündeki kuvvet bize efendim kaç tane sıfır olduğunu gösteriyor? üç tane. Sadece bu üssü negatif olduğu için on üzeri eksi üç bir bölü bin diye yazılır. Bak on üzeri eksi bir bir bölü on. on üzeri eksi iki bir bölü yüz. on üzeri eksi üç bir bölü bin şeklinde göstereceğiz. Daha detaylısını dokuzuncu soruda yine göstereceğim. üç aynen kalırken bir bölü bin ters çevrilip bin bölü bir olur. üç çarpı bin üç bin olur. Aklıma da güzel bir söz geldi. Sorunun cevabını bulduktan söyle, sonra söyleyeyim. Diyor ki bir gider bin geliriz. O nasıl oluyor biliyor musun? İşte siz gittiğiniz yerlerde bir kişi dünyayı değiştirebileceğine inanın. Yani devletin hangi kademesinde olursan ol. Gittiğin yerde devletin kaderini sen bir kişi değiştirebilirsin. Eğer biz topluma uyum sağlarsak, derlerse ki ya devleti sen mi kurtaracaksın? Memleketi sen mi kurtaracaksın? Herkes kendi kişiliğiyle, kendi duruşuyla ne yapar arkadaşlar? Devlete bir katkıda bulunur. Bir kişi bin kişiyi etkiler arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkartmayın. Aynı şekilde bir hata da yine bin kişiyi etkileyebilir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir gider bin geliriz diyoruz. Soru dokuza dönüyoruz. Efendim soru dokuzdayız. Soru dokuzdayız. sıfır virgül sıfır dört ile sıfır virgül on biri topla diyor bana. Çok kolay hocam. sıfır virgül sıfır dört ile sıfır virgül on biri topladığım zaman burası sıfır virgül on dört oldu. Yok yok.
Olur mu? dört ile biri topladın on beş oldu. Demek ki üst taraf sıfır virgül on beş çarpı sıfır virgül altıdan da sıfır virgül on beşi çıkartıyoruz. sıfır virgül altıdan sıfır virgül on beşi ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Şimdi burası sıfır olsa ondan beş çıksa beş. Efendim burada ne kaldı? altıdan bir on kalmıştık. beşten bir çıktı dört. Aa burası da kaçmış? sıfır virgül kırk beşmiş. Ama sıfır virgül kırk beş üzeri eksi bir. Anlatacağım. Alt tarafa geldin. Alt tarafta da ne var? sıfır virgül altı üzeri eksi bir var değerli arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak size bir şey göstermek istiyorum. Şurada bir yerde not olarak yazabilirsek herhalde güzel olur. Etrabe burayı alabilirsin değil mi? Hı. Şimdi ben buraya not dedim. Bak. Hocam işin aslı şuradan gelir. A üzeri eksi bir, bir bölü A'dır. Tamam mı? beş üzeri eksi bir, bir bölü beştir. Efendim sıfır virgül kırk beş üzeri eksi bir, tamam mı? Kimdir bu biliyor musunuz? Bu bir bölü sıfır virgül kırk beştir. İstersen şöyle de yapabilirsin. Bunların hepsini açabilirsin. Bu on beş bölü yüzdür. Bu kırk beş bölü yüzdür. Üzeri eksi birdir. Bu da altı bölü ondur. Üzeri eksi birdir. Nasıl yaparsın onu da göstereyim. Şimdi mesela sana dedi ki, bunu da siyah kalemle yazayım. A bölü B üzeri eksi bir. Payla payda yer değiştirir. B bölü A olur. Yani şunu aklından çıkartma. Ondalıklı sayıyla ilgili bir bilgiyi üslü sayılara götürüp orada çözmenin kimseye bir faydası yok. Bunu biz köklüde de kullanacağız. Köklüyü de burada kullanacağız. Üslüyü de orada kullanacağız. Böyle soru tipleri de var. Onlarla ilgili bilgileri de ben soru çözerken böyle soru üstünde sana aktaracağım. Dolayısıyla üzeri eksi bir ise payla payda yer değiştirir. Tekrar et. Bak benle beraber tekrar et. Üzeri eksi bir ise payla payda yer değiştirir. Operasyon tamamlanır. Ne olur? on beş bölü yüzdü. kırk beş bölü yüz üzeri eksi bir ise bu yüz bölü kırk beş olur. Sanki bölüyormuşsun gibi. Birinci aynen kalıp ikinci ters çevrilip çarpılıyormuş gibi. Bak altı bölü on üzeri eksi bir olduğu için payla payda yer değiştirir. Bak dostum, yüzler şık şık oldu gitti. on beş on beşe böldüm bir, kırk beşi on beşe böldün üç. bir bölü üç aynen kalırken on bölü altı ters çevrilip çarpıldı. altı bölü on oldu. altıyı üçe bölünce de ne geldi? iki bölü on. O da sıfır virgül ikidir sevgili dostlar. Şimdi onuncu soruya doğru geliyoruz. <clears throat> Burada bir şey de söylemek istiyorum Etrabe. Buradan mı söyleyeyim? Oradan söyleyeyim. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bendeki felsefe mantalite şudur. En kolaydan alırsın ama en kolay konu içerisinde bile en zor soruyu bile öğrenci görebilmeli. Ama bunun tamamı Ö S Y M müfredatına, Ö S Y M soru tiplerine ve matematik müfredatına uygun olmalı. Şimdi birazdan da göstereceğiz. Mesela bundan sonra biz devirli ondalıklı sayılara geçeceğiz. Hocam yani çok demeyeyim de uzun yıllardır soru gelmiyor ama değineceğiz, müfredatımızda var. Ama ben şimdi oraya da iki video ayırayım, bir video ayırayım, yapmam, yapamam, onu da bilin. Buradan da kesin soru geliyorsa en çok soruyu o konuyla ilgili sadece Metin Hoca'nın videosunda bulursun. Biraz da tebessüm yapayım. İyi. <laughs> Ne yapacaksın? Sadece burada bulursun. Hadi etrafa gel. onuncu sorudayız. X, Y, Z birer rakam olmak üzere X virgül Y, Z. Bu şu demek arkadaşlar, virgülden sonra kaç tane sayı varsa o kadar sıfır vardır. Bu X, Y, Z bölü yüzdür. Hocam bunun paydası birdir, bunun beştir, bunun ellidir. Biz bu paydayı yüzde birleştirirsek bu iş tamamlanır. Yani nasıl olacak o iş? Bunu iki ile genişleteceksin. yüz olması için iki çarpı elli. Bunu yirmi ile genişleteceksin. Bunu da yüz ile genişleteceksin. Hepsinin ortak paydası ne olur? yüz olur. bir çarpı yüz yüz, beş çarpı yirmi yüz, elli çarpı iki yüz, ortak payda tamam. Üst tarafa geldin, yüz artı iki ile yirmiyi çarptık kırk, üç ile ikiyi çarptık altı. Dolayısıyla yüz kırk altı bölü yüz x, y, z bölü yüze eşit. Hocam yüzler gitti. Demek ki senin aradığın o üç basamaklı sayı x, y, z yüz kırk altı. Demek ki x birdir, y dörttür, z de altıdır. Toplayınca da kaçtır? on birdir sevgili arkadaşlar. Şimdi tahtamızı siliyoruz. Bir de devirli ondalıklı sayılardan bahsedeceğiz. Bazı konu başlıkları vardır ki ya da bazı konunun içinde öyle parçalar vardır ki şu anda tahtada yazdığımız gibi devirli ondalıklı sayılar. Müfredata hakim olmak adına bahsedeceğiz ama uzun uzun yıllardır soru gelmiyor, onu da söyleyeceğiz. O yüzden bu tip konu başlıklarını böyle çay bardağınızı kaldırın. Çayınızı bir höpürdetin, keyifle için, rahat rahat dinleyin. Şöyle bir arkana yaslan ve başla. Şimdi şöyle söyleyeceğiz. Etrabe Hanım bu durumdan rahatsız mı oldu sanki?
Yok.
Çay içtim diye.
Yok.
Emin misin?
Evet.
Bir yudum daha içeyim o zaman. Başlayalım arkadaşlar. Devirli ondalıklı sayılar kimdir? Onları bir tanıyalım. Mesela sayı geliyor bak sıfır virgül üç, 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 üç gidiyor böyle, tamam mı? Gidiyor, nereye gittiğini kimse bilmiyor. Matematikte ona diyorlar ki dur yolcu gitme. Bu sıfır virgül üstü üçtür.
Şimdi bu da mesela bir virgül beş, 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 beş gidiyor böyle. Burada da ne yapacaksın? bir virgül gidenin üstüne bir çizgi atacaksın ki daha fazla gitmesin. Yoksa olmaz o iş. Bunu yazarken sıfır virgül üç, sıfır virgül üçü nasıl yazarsın biliyor musun? Hatta şöyle söyleyelim. Şunu şöyle düzeltelim. sıfır virgül üçü yazarken diyeceksin ki bu üç bölü dokuzdur değerli arkadaşlar. Bu denir. Ama bir virgül beş devredeni yazarken eğer on beş bölü dokuz yazarsanız arkadaşlar bu doğru değil. Bu böyle yazılmaz. Tamam mı? Onun nasıl yazıldığını göstereceğim. Ya da bak sıfır virgül dört devreden dediğinde evet bu dört bölü dokuzdur. sıfır virgül beş devreden dediğinde bu beş bölü dokuzdur. Burada sıkıntı yok. Ama bu şekilde gördüğünde bir virgül beş dediğin on beş bölü dokuz değil arkadaşlar. Nasıl peki? Bunun bir kuralı var. A virgül B C şeklinde gösterelim. Önce biz ne yapacağız biliyor musun? Sayının tamamını yazacağız. Sonra sayının tamamından devretmeyen kısmını çıkartacağız. Kimi çıkartıyoruz? Devretmeyen kısım çıkartılır. Hocam sonra da ne diyoruz biliyor musunuz en altta? Virgülden sonra, virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır yazacağız. Bunun formülü bu. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Şöyle düşünün. A B C sayısının tümünü yazdınız. Devretmeyen kısım A B. Virgülden sonra bir tane devretmiş, bir tane dokuz, bir tane de devretmemiş, bir tane sıfır. A B C eksi A B bölü doksan. Bir örnek de verelim yeşil kalemle şurada. üç virgül altmış beş, beş devretsin, sayının tamamı üç yüz altmış beş. Devretmeyen kısmı otuz altı. Virgülden sonra devreden kadar dokuz. Devretmeyen virgülden sonra bir tane olduğu için bir tane de sıfır, olay bu. Tabi dediğim gibi şunu bir örnekle açıklayalım. İyice temel mantığını gösterelim. Detaylarda boğulmayalım. sıfır virgül beş artı sıfır virgül sıfır beş artı sıfır virgül sıfır beş artı bu böyle gidiyor. Nokta nokta üç nokta demek ne demek? Devam ediyor. Onu tut diyor. sıfır virgül beş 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 bu böyle gidiyor demektir. Nasıl anladım? Çünkü bak sıfır virgül beş, sıfır virgül sıfır beş, sıfır virgül sıfır beş bunları topladığında sıfır beş yüz elli beş eder. Bu devam ediyor ama devam ettiği için de bu aslında sıfır virgül beş devredendir. beş devrettiği için de sadece sıfır virgül beş devrettiği için direkt buna beş bölü dokuz yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin soru üstünde gösterelim. Soru on birdeyiz.
Soru on birdeyiz. sıfır virgül üç, bak burada devirli mevirli yok, karıştırma. sıfır virgül üç kimdi? üç bölü ondu. sıfır virgül dört kimdir arkadaşlar? dört bölü ondur. Ama aynı sayılar devirli olduğu zaman ne oluyor? Burası üç bölü dokuz, burası da dört bölü dokuz olur. sıfır virgül üçe sıfır virgül dört. Üst tarafı toplayınca yedi bölü on, alt tarafı toplayınca yedi bölü dokuz etti. Birinci aynen kaldı yedi bölü on, ikinci ters çevrildi dokuz bölü yedi. Şık şık yapacağız şimdi bak. yediler şık şık oldu gitti. Efendim burası da kim? dokuz bölü on kaldı sevgili arkadaşlar. Bir basit haliyle bunu gördük. Bu soruda da size çok önemli bir şey söyleyeyim. Bir önceki yıl videolarda buna ödüllü soru demiştim. Birçok böyle matematik biliyorum diyen artistler ama aslında teknik bilgileri eksik olanlar matematik biliyorlar. Bildiklerini tekrar eden bir grup var. Biz bildiklerinizi tekrar edin istemiyoruz. Kısa ve pratik çözümler vardır. Mutlaka matematik bilsen de istifade edeceğin durumlar söz konusu. Onları da buradan alacaksın, bakış açını zenginleştireceksin. Yani tıpkı kalbe anju yapar gibi kalp damarlarında kanın akışını hızlandıracaksın. Kapanan damarlarını açacaksın. Şimdi iki virgül x, üç virgül x ne yapıyoruz? Bak bu iki virgül x demek x, x, x devam eder gider. üç virgül x demek üç, x, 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 x devam eder gider. Hocam niye bunu böyle açtın? Yani biz şöyle değil mi? Sayının tamamı, eksi devretmeyen kısmı, bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Hiç işin yok arkadaşlar. Çünkü soruyu rahatlıkla çözebiliyorsun. Bak buraya da bak. iki x, x, x gitti. Burası da üç, x, x gitti. Yani birinde birer x gidiyor, diğerinde ikişer x gidiyor ama sonsuza kadar gidiyorlar. Günün sonunda bunları açtığında görüntü aynı görüntü. Demek ki bu, bunun açıncaki görüntüsü, <laughs> bunun açıncaki görüntüsüne eşittir. Şık, şık. İşleme gerek yok. Pratik durumlar ve Metin Hoca burada. En keyifli soru, konunun mantığının anlaşıldığı en iyi yer burası. Sıralama sorusunda sırf konunun mantığı anlaşılsın diye söylüyorum. Mesela x virgül beş şey x eşittir beş virgül iki yüz altmış beş ama devreden beş burada. Yani nasıl? beş virgül iki yüz altmış beşi yazarsın. Bundan sonra sadece beşin üstünde çizgi olduğu için bunlar böyle beş yüz elli beş, beş yüz elli beş giderler. Y'ye geldim bak. Y dediğin sayı da beş virgül iki yüz altmış beş ama bundan sonra altmış beş altmış beş devam edersin. Çünkü altmış beşin üstünde çizgi var. Bir altı bir beş, bir altı bir beş. Efendim Z'ye geldik. Burası da nedir arkadaşlar? beş virgül iki yüz altmış beş, iki yüz altmış beş böyle devam eder gider. Şimdi buraya kadar baktığında Aynı şeyler değil mi? Evet. Şimdi o zaman üçü buraya kadar eşit. dört basamak için konuşuyorum. Bak beşinci basamağa geldiğinde biri beş ile, diğeri altı ile, diğeri iki ile başlamış. Demek ki burada en büyük olan Y, sonra X, sonra da Z. Aradığımız cevap bu. Ya da şöyle olabilir. En küçük olan Z, ortanca X, büyük olan Y şeklinde biz bunları sıralayabiliriz. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şimdi bir ödev vereceğim. Ödevlerinizi lütfen yapmanızı istiyorum. Etrabe şöyle şurayı silebilir miyim müsaaden olursa? Şimdi herhalde tahtayı aldı arkadaşlar. Hem tahtayı aldı hem video ders notunu aldı. Yani bizimle buradaki temasının en önemli kısmı video ders notudur. Benim video ders notumu satın al, dersime gel, sen rahat edersin. Videoyu bitirdikten sonra şöyle söyleyeceğim. Yine bir ödev vereceğiz. Yani her konunun sonunda bir ödev vereceğiz. Bir diyoruz ki hocam bununla ilgili yapacak şey şu. Soru bankamızdan ondalıklı sayılar testini bitir. İkinci olarak ne söylüyoruz? Hocam diyoruz ki bir de ondalıklı sayılarla ilgili çıkmış sınav sorularını çöz. Zaten bizim bununla ilgili de e, kitabımız var. Çıkmış sınav sorularını çöz. Kimle ilgili? Ondalıklı sayılarla ilgili. Altyapın zayıf ise yine söylüyorum. Altyapısı zayıf olanlar videolar için başka bir şey izlemeyecekler. Altyapısı zayıf olan demek şu demek. Ana soru bankasındaki soruları çözemeyenler için de ne söylüyoruz arkadaşlar? Kafadan on net diye bir soru bankamız var. O kafadan on net dediğimiz işte bu ana soru bankasına hazırlık yapıyor. Buradaki ondalık sayı sorularını çöz. Arkadaşlar bir sonraki videomuz şöyle söyleyeyim size, üslü sayılar olacak. Şimdiye kadar rasyonel sayıları bitirdik. Bir amacımız var. İşlem becerilerimizi arttırmak istiyoruz. İşlem becerilerimizi arttırabilmemiz için de yapacağımız iş şu. Rasyonel sayılar, ondalıklı sayılar, bir sonraki videomuz üslü değil ha. Denklem çözme, denklem çözme, denklem çözme, denklem çözme. Sonra üslü köklü diyeceğiz. beş konuyu yapan arkadaşımızın sınavda en az beş net yapma ihtimali var. beş konu beş net cebine koy, o konularla bağını bitir, işlem becerilerini geliştir. Biz de tamamen olay şu, Ö S Y M müfreda, Ö S Y M sorularına uygun, müfredatın dışına çıkmadan yenilenmiş ve güncellenmiş videolar, sorular burada. İndeks Akademi sizi çok seviyor.